Bugün karşınızda Jiyan Duman'la beraber eğitimde bir versus bir atacağız. Hadi bir versus bir yapalım. Eğitimde atıyoruz şu anda arkadaşlar. Jiyan Duman, konuşmak ister misin?
Evet. Evet. Merhaba. Arkadaşlar gençler.
Gencolar, bugün çok güzel bir Free Fire videosuyla karşınızdayız.
Evet. Evet.
Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.
Evet. Çanı açmayı unutmayın.
Evet, çok güzel söyledin Jiyan Duman.
Eğitimde sıra kardeş garajı ya da o tele, diğer tevfik bilme yerine gidip V S atacağız teke tek.
Aynen. Çifte çifte vektörle atalım.
Yok ya.
Evet evet çifte vektörle atalım.
İyisi biz bir çiftesi bekliyor.
Çifte vektörle atıyoruz. Seninki girdi mi? Ha, benimki daha yeni girdi. Bekle Jiyan, beraber girelim.
Ben yakma tabancası arıyorum bak. Sen de bu yakıyor.
Evet, Vector bu sene Free Fire'a
Az kaya kay. Oradan al bak şu yakma tabancası.
bu sene Free Fire'a Vector eklendi arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Free Fire sevenler
Videoya like at.
aynen. Abone olmayı da unutmayın ve şu anda savaş alanındayız.
Gittik. Ben şu an o yerdeyim. Ben şu an bu yerdeyim. Başka tevfik bilme geri.
Bekle Jiyan, ben geliyorum.
Garajın orada teferiye binmeden gel zaten gördüm.
Ben öldüm.
Öldü zaten gördüm.
Evet. Jiyan neredesin şimdi?
Bu değil ya ama adam geliyor.
Jiyan, ben teleferin yanında. Lan ne umutluydun ya?
Adamın geliyor yandaş bak. Ben oğlum adam geliyor adam.
Adamın gelmesine gerek yok lan. Nerede lan bu adam?
Bak görmüyor musun oğlum? Seni öldüren adam.
Aldım onu. Jiyancığım karşıya geç, benim canım çok az.
Çifte yap çifte çifte.
Geç karşıya, çifte yapıyorum. Geçtin mi?
Hı hı.
Bir, iki, üç.
Ben yakma tabancasıyla oynayacağım.
Başla.
Yakma tabancasıyla oynayacağım. Ben yenerim.
Ve birbirimizi yakma oynuyoruz. Çok kötü. Kim alev püskürtüyor? Ben öldüm arkadaşlar. Jiyan Duman beni avladı.
Zaten, zaten uzaktan uzağa gelmiyor can.
Jiyan.
Ee, teleferiye bir adam var.
Jiyan, bu sefer de şeyin orada oynayalım.
Öldüm. Öldüm. Garaja geliyor bekle.
Tamam, bu sefer de garajda oynayalım.
Aa ben o ye, ye, garaja hemen yakınım. Dur önümde adam var.
Bu sefer de garajın orada mı oynayalım?
Evet.
Tamam, gelebilirsin.
E şu önümdeki adamı öldüreyim.
Neredesin sen şu anda?
Ay canı bak altmış bir elli üç. Geliyorum bak canı bak.
Tamam Jiyan, sen bu kapının girişinde dur. Ben dışarıya çıkamam zaten. Dur, adam giriyor. Adam giriyor. Dur Jiyan.
Ben buraya geçiyorum başla.
Jiyan adam geldi. Jiyan adam geldi.
Başla ben.
Adam var, adam adam. Başlayamadan herhalde sona erecek bu oyun.
Ay. Bu ne aşağıya lan? Geç geç ben buraya geçiyorum.
Geç geç duruyor. Tamam Jiyan, ben de hemen kenarına geçiyorum. bir, iki, üç başla.
Ha, canlı baz lan canlı adam. Karşıma adam çıktı. Oğlum dur dur.
Adamlara kafa tutma Jiyan, adamlara kafa tutma. Gir şu sahanın içine. Öldün mü?
Yok.
Oğlum sen neredesin lan?
<laughs> Lan oğlum buradaymışsın. Sen sapmışsın oğlum.
Öldüm lan.
Ay efsane tren dedin.
Bu, se bu sefer de iç şeyde oynayalım. İtfaiye yerinde.
Uuu, ben geliyorum geliyorum. İtfaiyeye.
Lan bu gej gibi bir tane adam var arkadaşlar. Şu anında önümde.
Oğlum dur dur öldürme öldürme ya.
Öldü.
Hareket çekecektim ya.
Jiyan hala pürkütme de.
Bomba gibi
Bu sefer çifte vektör. Jiyan çifte vektör. Jiyan adam saldırıyor.
öldün.
Adam saldırıyor. Adam adam adam.
Hmm, geldim.
Alamadım. Neredesin?
Geliyorum ben.
Dur ben de geliyorum. Adam var orada adam.
Herkese merhaba. Canım. Adam ne yapıyor lan? Lan kaçıyor kaçıyor. Adam teleferik de öldürdü öldü.
Kaçsın, bırak bırak kaçsın.
Burada bir şey.
Oğlum bunlar kim lan?
<laughs>
Bir sürü kişi var. Öldün mü?
Ben geldim içerideyim. Neredesin? Göremiyorum.
Adam var abi ya. Üf.
Dur arkadan dalıyorum.
Adam pro herhalde ya.
Arkadan dalıyor bekle.
Öldüm abi ya. Bu arada Jiyan'la ben kuzen oluyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Nereye gelim Jiyan?
Aa adamın canı sekiz oraya gel.
Hangi arena?
Pro'nun canı sekiz.
Sen ölmedin mi lan hala?
Öldü de Pro'da canı sekiz.
Gel lan gel.
Ben Pro'yu öldüreceğim. Aa burada da bir tane daha Pro var. Oo o Pro. Pro Pro. Aa canını çarpmış. Ölmüyor. Aa iki tane Pro'lar kafa kafaya tuttu beni.
Jiyan geliyor mu? İtfaiye.
Aa geliyor.
İtfaiye.
Ben istasyondayım. Geldim. Aa adam sıkıyor. Şurada oğlum öldüm lan. Gelemiyorum ki. Ya arkadaşlar geldim.
Ben geleyim mi?
Lan nasıl sıkma lan?
Dur dur tamam.
Nasıl sıkma lan?
Canın gitti mi?
Yo senin az gitti. Lan ne yapıyorsun lan?
Geç. Oğlum geçsene.
Saf saf sıkıyorsun.
Oğlum geçsene.
Lan sen niye sıkıyorsun?
Lan oğlum ben sıkıyor mu? Adam sıkıyormuş.
Lan ben, ben sen benden sen sıkıyor gibi böyle gözüküyor. Aa, neresi?
Jiyan geldim geldim.
Ben niye göremiyorum? Gel şuradan.
Ben içindeyim içindeyim.
Herkese merhaba geliyorlar bugün sizlerle.
Hadi bir, iki, üç başla.
Lan dur dur başlama belki sap gibi ortada kaldı. <laughs> Evet, evet arkadaşlar başladık.
Bir, iki, üç başla.
Arkanda adam var ha.
Benim mi?
Evet bitti.
Evet arkadaşlar şu anda önüne çıktı.
Burun buruna, burun buruna, burun buruna. Jiyan'ı aldım arkadaşlar.
Aynen. Evet arkadaşlar Abdullah'ın dört kili var, benim altı kilim var. Hemen sahaya bomba gibi bir giriş yapıyorum.
Neredesin, girdin mi? Gir, gir kenara, gir kenara. Oğlum girsene.
Ben, oğlum ben seni yumrukla alacağım.
Dur ben kenara. Tamam hadi alabiliyorum. Lan gitsene.
<laughs> Hadi ba başla başla.
Dur.
Başla B S canın az zaten yumrukla alırım ben direkt. Ben buraya geçiyorum.
Lan git.
<laughs> Ben buraya geçiyorum, adam var, Allah senin cezanı, öldüm öldüm.
Bir, iki, üç başla. <laughs> Dur ben onu alırım şimdi.
<laughs> Oo ben ta neydi? Ebeğin nikahındayım. <laughs> Geliyorum teleferikte ebeğin nikahına. Çünkü ebeğin nikahındayım ben. Geldim bak ya. Bak geldim ha. Görüyor musun? Bak ben <laughs> teleferik.
Hadi başla Jiyan, başla. Alamadım.
Yo çok oldu. Azıcık oldu ha. Çok. Lan oğlum biz daha hiç oynamadık ha. Azıcık oynadık.
Arkadaşlar bu oyundan sonra da bir klasik ya da takım çarpışması maçı çekeceğiz.
Oğlum internet kötü lan. İnternet çekmiyor. Adamı bir öldüremez.
Baksana lan benim kameraya.
Aa, beni öldüren adam.
Neredesin Jiyan?
Ben istasyondayım.
Ben de istasyonundayım. Bu sen misin yoksa?
Ben istasyonda değilim ki. Ben itfaiyedeyim. Şaka yaptım. Aa prolu adam beni öldürdü.
Nerede o prolu adam?
Deagle'la.
Ben onu bir...
Aa geldim geldim. Bak prolu adamın arkasındayım itfaiyede. Bak gidiyor soldan. Bak. Bu adam ne kadar pro. Ölmüyor lan. Lan sıkma sıkma.
Tamam tamam.
Ya niye sıkıyor bana ne, ölme sıkacağım ya. Zaten adam pro.
Jiyan bitiriyorum, tamam mı?
Bitir be. Be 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 adam çıktı.
Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar çıkalım birazcık da klasik atalım.
Takım çarpışması atalım. Jiyan bu eli de bitirelim. Jiyan bekle, geldim, tamam mı? Jiyan gel. Gir içeriye. Öbür köşeye gir. Öbür köşeye gir.
Bir girdim.
Canın kaç?
Pro var. Öyle. Prolu.
Evet ark Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı like atmayı unutmayın videoya.
Çıkma çıkma. Lan oğlum gel klasiğe gidelim. Ay deriz.
Zaten like atmayı unutmayın ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like'lar çok olursa çok
Kapatma kapatma. Kapatmadan kapatma öyle girek.
ve daha da çok video gelecek. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Lan oğlum kapatma.